Selam herkese, hepiniz kanalım videoma hoş geldiniz. Ben güzellik uzmanı Nazlı. Bugün sizlere güzellik uzmanı nasıl oldum onları açıklayacağım. Aslında ben e, kendi güzellik uzmanı olma yolumu açıklayacağım sizlere. Yani belirli böyle taktikler, şeyler vermek vermeyeceğim. Sadece ben kendim nasıl güzellik uzmanı oldum sizlere onu açıklayacağım. Çok fazla soru soruyordunuz güzellik uzmanlığı hakkında. İş bulabiliyor musun? İşte e, maaşı seni doyuruyor mu falan fistan gibi yorumlar da aldım. Arkadaşlar emin olun maaşı beni doyuruyor. Yani e, rahat doyuruyor aslında. Hani e, tek kişiyim ben. Ailemle beraber kalıyorum ve ona rağmen çok rahat e, bir maaşı harcayabiliyorum. Her neyse şimdi gelelim asıl sorularınıza. İlk sorunuzla başlayacağım. Güzellik uzmanı nasıl oldum? Şimdi şöyle... E, direkt sizlere nasıl güzellik uzmanı olabileceğinizi açıklayacağım. Benim yolumla direkt nasıl güzellik uzmanı olabileceğinizi açıklamak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, ilk önce yeteneğinizi keşfetmeniz gerekiyor. Bu bölüme ilginizin olması gerekiyor. Bu bölüme ilginizin olduğunu anladığınız zaman da ilk yapacağınız iş gidip bir güzellik akademisine güzellik uzmanlığı eğitimi almak istiyorum demeniz olacak. Şimdi şöyle, ben güzellik akademisine gittim ve güzellik uzmanlığı eğitimimi aldım. on sekiz yaşındaydım. Aldım. Sonra belgemi aldım. Belgemi aldıktan sonra o belgeyle iş yerlerine girip güzellik uzmanı olarak çalıştım. Bu kadar. Siz bu şekilde yol ilerleyeceksiniz. Ama bunun öncesinde benim zaten üç senelik bir stajyer e, çalışmam vardı. Ama bu zorunlu değil. Yani eğer akademiden belge almak istiyorsanız bu zorunlu değil. Stajyer olarak çalışmak zorunda değilsiniz hiçbir yerde. Güzellik Akademisi'ne gidin deyin. Böyle böyle ben güzellik uzmanı olmak istiyorum ki ben zaten İzmir'in en iyi güzellik akademisinde eğitim aldım. O yüzden hocalarımdan da çok memnundum. Bana gerektiği kadar zaten yeterli bir eğitimi verdiler. Eğer meslek lisesinde güzellik uzmanı olmak istiyorsanız, ki ben asla önermiyorum, asla önermiyorum, asla önermiyorum. Çünkü artık e, meslek okuyanların yaptığı stajyerlik stajyerlik değil. Değil. Amelelik, enayilik, kullanılmalık, her şey. Yani güzellik mesleğini okuyup da ben kullanılmıyorum diyeni gerçekten hiç görmedim, biliyor musunuz? Çünkü benim e, çok fazla çevremde güzellik okuyan birisi var. Yani sonuç olarak ben de bu sektördeyim ve tanıdığım çok fazla insan var bu sektörde. Meslek okuyanların hepsi çok pişman. Ben size diyemem tabii ki hani meslek okumayın, asla yapmayın, etmeyin ama stajyerlik, şimdiki stajyerlik, yani bu Türkiye'deki stajyerlik anlayışı insanları kullanmak. Sen stajyersen eğer sürekli sana git gel yaptırıyorlar. Hani o patronlar işi öğretmiyor yani. Git gel, git gel, git gel. Şunu al, işte malzeme al gel. Atıyorum hmm, Bakkala git şunları al veya e, yemek al bize, bize yemek söyle. Hani bunları yani çok görüyoruz. O yüzden stajyerliği önermiyorum ama gerçekten iyi bir stajyerlik yapacağınızı düşünüyorsanız meslek okumanızı da tavsiye ederim. Neden olmasın? Onun haricinde dediğim gibi ben güzellik uzmanı olurken Güzellik Akademisi'ne gittim arkadaşlar. Aralık'ta başladım. Şubat'ta bitirdim güzellik uzmanlığı eğitimimi. Sonra belgemi aldım. Bu arada şöyle bir şey de açıklamak istiyorum sizlere. Epilasyon uygulayıcısı belgesi de artık güzellik uzmanı belgesi niyetine geçiyor ve sizi ileride güzellik uzmanı sınavına girmenize hak kazandırabiliyor. Daha öncesinde, yani bundan önceki senelerde biz diyorduk ki işte epilasyon uygulayıcısı kursu hani olur mu? Hiç iyi değil. İşte epilasyon uygulayıcısı kursu belgesi aldığın zaman sadece epilasyon uygulayabiliyorsun. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu internetten de araştırabilirsiniz. Benim aldığım bilgilere göre artık epilasyon uygulayıcısı kursu belgesine sahip olan insanlar güzellik uzmanlığı belgesini de almaya hak kazanıyor. O sınava girmeye hak kazanıyor. Şimdi şöyle, Güzellik Akademisi'ni bitirdiniz diyelim. Güzellik uzmanlığı belgesini aldınız. sekiz yüz yirmi altı saat dördüncü seviye belge var elinizde. O belgeyle on sekiz yaşındaysanız ve yirmi iki yaşına kadar sadece o belgeyle çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. İş yeri açamıyorsunuz. İş yeri açmanızın zamanı yirmi iki yaş. yirmi iki yaşında usta öğreticilik ve ustalık belgesi almaya başlıyorsunuz. O zamanlar ustalık belgenizle iş yeri açabilirsiniz. Ama zaten benim şu an öyle bir derdim yok. İş yeri açmak da istemiyorum. yirmi iki yaşına kadar güzelce pişmek istiyorum ben. O yüzden benim için e, güzellik uzmanlığı belgesi gayet yeterli oldu. Ama buradan söyleyeceğim varsa eğer, epilasyon uygulayıcısı kursu da sizin için on dört, yüz on dört saatlik, özür dilerim, yüz on dört saatlik dördüncü seviye epilasyon uygulayıcısı kursu da sizin için gayet yeterli bir şey olacaktır bence. Ama bunu yine gittiğiniz akademiye mutlaka danışın. Hani epilasyon uygulayıcısı kursu e, ileride beni güzellik uzmanlığı sınavına sokmaya hak kazandırır mı diye de mutlaka sormanızı isterim. Hepinizi çok seviyorum. Benim bugünkü videom bu kadardı. Olabildiğince sizleri bilgilendirmek istedim. Eğer bilgilendirebildiysem ne mutlu bana. Ben on sekiz yaşındayım şu an ve gerçekten çalıştığım alanda en küçük yaştaki güzellik uzmanıyım. Çünkü benim yaşımdakilerin hepsi stajyerlik yapıyor. O yüzden dört sene meslek lisesinde stajyerlik yapmanızı asla önermem. dört sene de değil yani iki buçuk sene kadar yapıyorsunuz sanırım. Ama önermem. Yine sizler bilirsiniz. Sizin tercihiniz tabii ki size kalmış. Eğer siz onu uygun görüyorsanız kendi hayatınız için istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben kendi hayatım için böyle uygun gördüm ve şu an çok mutluyum olduğum pozisyonda. Hepinizi çok seviyorum. Nice nice gerçekten başarı dolu senelerimiz olur inşallah. Ve nice çoğu şeyi başardığımız bir sürü senemiz olur. Kendinize iyi bakın. Güzellikle kalın. Sağlıcakla kalın. Hep benimle kalın. Öpüyorum kocaman. Bu arada destek olursanız çok sevinirim. Aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz, videomuzu öne çıkartırsanız çok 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 mutlu olurum.